Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye'nin en büyük bölge televizyonu Ege TV'ye hoş geldiniz. Eğer zaman tüneline girmeye hazırsanız, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna vesile olan özel mi özel ayrıntılara geçtiğimiz haftanın notlarıyla kaldığımız yerden devam edelim. Efendim, yeri, mekanı, tabloyu düşlerinizi zorlayarak gözlerinizin önüne getirin. O zaman anlatacaklarımı daha iyi hissedeceksiniz. Tarih 7-8 Temmuz 1919. Yer Erzurum. Vakit sabaha karşı. Bir odacık, bir tahta masa ve iki sandalye. Odadakilerden biri Atatürk, diğeri Kurtuluş Savaşı'nın ilk günlerinden Cumhuriyet'in ilanına kadar yanından ayrılmayan Mazhar Müfit Kansu. Masada gece lambası var. Onun titrek ışığında Mustafa Kemal çok düzenli günlük tuttuğunu bildiği Kansu'ya şöyle der. Şimdi sana söyleyeceklerimi not et. Ama sen, ben ve Süreyya'dan başka kimse bilmeyecek. Ve başlar yazdırmaya. 1. Zaferden sonra hükümet biçimi cumhuriyet olacaktır. 2. Padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince gereken işlem yapılacaktır. 3. Örtünmek kalkacaktır, fes kaldırılacak, şapka giyilecektir. Mazhar Müfit Bey şoktadır. Elindeki kalemi düşürür. Mustafa Kemal'e sorar. Niye durakladın? Mazhar Müfit dayanamaz. Darılma ama paşam, sizin hayal peşinde koşan taraflarınız var deyiverir. Loş ışıkta bile belli olur Mustafa Kemal'in kaşlarını çattığı. Ancak kızdığını belli etmez. Bunu zaman gelince gösterir, sen yaz der. 5. maddeye gelince Mazhar Müfit Bey yatmak için izin ister. Çünkü bu madde Latin harfleri kabul edilecek diye başlar. Mazhar Müfit Bey'in tahammülü kalmamıştır. Günde ağarmıştır. Müsaade ister, yatmaya çıkar.
Aradan yıllar geçer. Mustafa Kemal Paşa'nın o gece not ettirdiği maddelerin hemen hepsi gerçekleşir. Sözlerimizi bu yaşanmış öykünün müthiş finaliyle noktalayalım. Mustafa Kemal şapka devrimini açıklamak için Kastamonu'dan dönüyor. Eski meclis binası önünde otomobilini durdurur çünkü kalabalıkta Mazhar Müfit Bey'i görmüştür. Ona doğru döner ve seslenir. Azizim Mazhar Bey, notlarına bakıyor musun? Kaçıncı maddedeyiz? Şimdi izninizle Profesör Kemal Arı'ya dönelim ve aydınlat bizi hocam. Ulu Önder Cumhuriyet devrimlerini aslında ne zaman planlamıştı diye soralım.
Evet, yıl 1919 yılı, tabii ki Temmuz ayı Erzurum Kongresi'nde Mazhar Müfit Kansu'ya Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdırdıkları. Ama o dönemin çok hassas bir dönem olduğunu hemen vurgulayalım. Çünkü daha ortada ne Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır, ne Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusu vardır, Türk milletinin ordusu vardır ve ne büyük zaferler olmuştur. Bunların hiçbirisi gerçekleşmiş değil. Anadolu'daki dağınıklığı planlamak, Anadolu'daki dağınıklığı ortadan kaldırmak üzere Mustafa Kemal Atatürk Anadolu satında uzun bir yolculuğa başlamıştır. Ve o günlerde bile Mustafa Kemal Atatürk bir umut adamıdır. Ve bütün bu söylediklerinin gerçekleşeceğine yürekten inanır. Bunları ne zaman planladı? Şunu hemen vurgulayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bunu, yani bütün bu sözünü ettiğim çözüm yollarını çok erken tarihlerde bile düşündüğünü biz biliyoruz.
Askeri okulda mı hocam?
Askeri okulda sözünü edeceğim askerlik arkadaşlarından birisi Ali Fuat Cebesoy, sınıf arkadaşım Mustafa Kemal adlı kitabında Mustafa Kemal Atatürk'ün gelecekteki Türkiye'yi, yani Türklerin devletini daha Harbiye yılları okullarındayken düşündüğünü, o devlette kurulacak devlette Cumhurbaşkanı kavramını düşündüğünü, yani Cumhuriyeti düşündüğünü ve aynı zamanda sınırlar konusunu ele alırken de, düşünürken de Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş sınırlarını düşünmediğini, savunulabilecek ve Türklerin çoğunlukla yaşadığı bölgelerden oluşan bir Türkiye düşündüğünü anlatır sınıf arkadaşım Atatürk adlı kitabında. Tabii ki çok önemli bir şey daha var. Onu da vurgulamak isterim. Bütün bu Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediklerinin gerçekleşebilmesi için büyük bir devrim, o zamanki sözle bir inkılap olması gerekmektedir. İnkılap, yeni bir kalıba girmek. Yani var olan toplum yapısını, toplum görüntüsünü, toplum biçimini, siyasal yapıyı, siyasal düzeni değiştirmek, onun yerine yepyeni bir siyasal düzen kurmak.
O nedenle Mustafa Kemal Atatürk'ün önemli kitaplarından birisi Karlsbad Hatıraları'dır. Daha önce burada onu izleyicilere tanıttık, hatırlıyorsanız kitabı da göstererek Atatürk'ün tedavi amacıyla Karlsbad'a gittiğini anlattık.
Evet.
Ve ardından da dedik ki daha bu kitabın bir önemi var. Bu kitapta Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmayı düşündüğü inkılaplara ilişkin bir takım izler var. Nedir bu izler? İşte orada şunu söylüyor. Bir gün diyor elime büyük bir güç geçerse memleketimin kaderinde değişiklik yapacak, kaderini değiştirecek bir güç, bir job, job sözcüğünü kullanıyor Fransızca, bir job sözcüğünü kullanıyor. Bir gün elime bu güç geçerse memleketimin bünyesinde arzu edilen inkılabı başarabileceğim diye düşünüyor. Ve onun söz ettiği, tabii kitabında şeyler var. Örneğin kadın erkek ilişkileri, bir erkek erkek karşısında kadın nasıl olmalı, aile düzeni nasıl olmalı. Bunları anlattığı çok uzun şeyler var, paragraflar var. Ve onlardan da anlıyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün tamamen düşündüğü Türk'ün medeni geleneklerine uygun bir yapıya dayanan ama bir anlamda da batılı tarzda bir aile yapısı. Buradaki batılı tarzda sözcüğünün altını çizerek söylüyorum. Yani bunu deformasyona uğramış bir aile yapısı olarak değil, tam aksine kadın erkek eşitliği üzerine kurgulanmış bir aile modeli olarak Mustafa Kemal'in daha o yıllarda tasarladığını biz biliyoruz.
Ve tabii ki çağdaşlık. Şimdi geçen programdan aklımda kalan bir şey var.
Çağdaşlaşma tabii.
Ulu Önder'in Vahdettin'le büyük bir salonda baş başa kaldığı an ve düşündüklerini aktardığı notlar.
Evet.
Burada çok konuşulan bir şey var. Yani bakıldığında Atatürk'e Vahdettin git ülkeyi kurtar diye yemin ettirdi ve yanına 40 bin altın verdi. Bu sürekli söyleniyor. Bir oradan girebilir miyiz?
Bu, evet tabii ki.
Ya bunun doğrusu ne aslında?
Şimdi şöyle aslında şunu anlatmak gerekiyor. Osmanlı Devleti'nde silahlı olabilir ama Vahdettin hiçbir zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya geçip Anadolu'da bir milli mücadele başlatmasını düşünmedi.
Hala Vahdettin hayranı olanlar da var tabii
Bunun altını özellikle vurgulayalım. Zaten o konuşmasının devamında da Atatürk, geçen hafta anlatmıştık. Benim ne yapmak istediğimi fark etmediğini anlayınca rahatladım diyordu.
diyordu.
Çünkü onun tek bir derdi vardı Vahdettin'in. İngilizler bölgeyi işgal planlarına soyulmuşlardı. Bölgede Mondros Mütarekesi'nin, yani Karadeniz bölgesinde 7. maddesini işletmeyi umuyorlardı. Ve bu nedenle de Mustafa Kemal Atatürk'ü İstanbul'dan uzaklaştırma çabası da var Atatürk'te. Bunu da görmek gerekir. Aynı zamanda Mustafa Kemal İttihatçı değil. İttihatçı olmadığı için de belli ölçülerde de İttihatçılara karşı duyduğu güvensizliği yoğun bir biçimde ona karşı duyması da mümkün değil. Başarılı bir subay. O bölgeye Mustafa Kemal Atatürk giderse o bölgede Mondros Mütarekesi'nin şartlarını, koşullarının uygulanmasını, hükümlerinin uygulanmasını sağlar. Bu da Devleti Ali Osman'ın başını dertten kurtarır.
40 bin altın nereden çıkıyor?
40 bin altına gelelim. Şimdi bu konuyla ilgili çok güzel bir araştırma yapıldı.
Bu araştırmayı yapan ünlü maliye tarihçisi Alptekin Müderrisoğlu'dur. İnternette bile bu sözünü ettiğim makaleyi izleyenler bulabilirler. Orada PDF dosyası vardır. Oturmuş bir Osmanlı lirası üzerinden hesap yapmış. Çünkü sadece orada bir 40 bin altından söz edilmiyor. Aynı zamanda 100 bin liraya yakın bir paradan da söz ediyor malum çevreler. Oturmuş bunların hesabını yapmış ve yani hatta şöyle söyleniyor, bir kese içerisinde 40 bin altın verildi. Bir kese içerisinde 40 bin altını sığdırmak nasıl mümkün olabilir? Bu ayrı ayrı bir şey tabii ki. Marifet isteyen konu. Ama şu var Mehmet Bey, Alptekin Müderrisoğlu oturmuş araştırma yapmış ve 40 bin altının yaklaşık bir tonun üzerinde olduğunu hesaplamış. Herhalde Mustafa Kemal Atatürk'te bir Herkül gücü yoktu ya da Vahdettin'de bir Herkül gücü yoktu. Aldı o parayı verdi. O da aldı cebine gitti. Masal dünyasında olmayacak absürt şeyler ve dolayısıyla bunlar saçma sapan. Ama bir konuya değinmemizi ben burada gerekli görüyorum. O da Mazhar Müfit Kansu'nun az önce de değindiğiniz notlarından hareket ederek onu vurgulamam gerekiyor.
Yola çıktım, evet.
Şimdi bir yandan Mustafa Kemal Atatürk'e 40 bin altın verdiği söyleniyor. İşte bunlar tabii ki yani bir anlamda üfürülüyor, öyle söyleyelim. Ama öte yandan da şunu görmemiz gerekir. Mustafa Kemal Atatürk Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi günlerinde en yoğun parasızlık günlerini yaşamıştır. Bütün oradaki kurul halinde. Mazhar Müfit Kansu hatıralarında kendisi anlatıyor. Diyor ki her gün diyor bulgur pilavı ve aynı zamanda diyor bulgur pilavı ve kuru fasulye yemekten perişan olmuştuk diyor sürekli olarak. Ve bir binbaşıdan söz eder. Emekli bir binbaşı Süleyman Bey diye birisi. Daha Erzurum Kongresi günlerindeyken bu binbaşı Süleyman Bey işte eşini de yeni yitirmiş bir mütevazı bir Anadolu insanı ve yeni emekli olunca askerden terhis olmuş, bir ikramiye vermişler buna. Şimdi miktarını hatırlayamıyorum ama 800 lira gibi bir rakam kalmış cebimde. Getirip bunu Mazhar Müfit Kansu'ya veriyor. Bu milli davada benim için bu bir şey olsun, hediye olsun. Ben bu yaştan sonra bu parayı ne yapacağım diye ona teslim etmiştir. Ve şöyle anlatıyor hatta hatıralarında. O gün diyor kongrenin önde gelen isimlerine, tabii Atatürk ve yakın çevresindeki arkadaşlarına ya da kurmay heyetine diyelim bir pirzola ziyafeti yapmıştır. Ve Mustafa Kemal'in gözleri ışımıştır sanki o gece anlattığına göre. Ne oldu Mazhar, hazine mi buldun diye takılmıştır. Ve bunu da o meşhur defterine Mazhar Müfit Kansu not etmiştir.
Not etmiş. Aslında geçen hafta bu Bandırma vapurunu bir türlü hareket ettiremedik.
Evet.
Bandırma vapurunda ben kısaca sormak istiyorum. Oraya da değinirsek iyi olur. Bandırma vapurunda Ulu Önder'le birlikte kaç kişi vardı ve bunlar nasıl bir görev üstlenmişlerdi? Onları Mustafa Kemal mi seçmişti?
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk Karadeniz bölgesine bir ordu müfettişi olarak gidiyor.
Evet.
Yani ordunun değişik birliklerini teftiş edecek Orada Mondros Mütarekesi'nin hükümleri tam olarak uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Bunları denetleyecek ve yanında 18 kişi daha var.
Asıl görev.
Yani 19 kişi hareket etmişler. Şeyleri kastetmiyorum tabii ki. Yani vapurdaki görevli olan kişileri falan kastetmiyorum. Onun kurmay heyetini kastediyorum. Toplam 19 kişi ve bu sözünü ettiğim kişilerin belirlenmesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün tabii ki dahli var. Ama bunu Osmanlı Harbiye Nezareti belirledi. Onun da bazı istekleri yerine getirildi. Fakat Mehmet Bey şunu söyleyeyim. Geçen hafta da ben bunu vurgulamaya çalışmıştım. Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'ya bir milli mücadeleye başlatmaya gidiyor ama bu milli mücadelenin değişik safhalarını az önce sizin de anlattığınız, işte zamanı gelince halifelik kalkacak, zamanı gelince saltanat hakkında gereği yapılacak, ondan sonra Latin hurufu getirilecek, harfleri yani tesettür kalkacak vesaire vesaire. Yani Mazhar Müfit Kansu'ya söylediği şeyler bunlar aslında çevredeki insanlar tarafından bilinmiyor ve zaten o nedenle demiş Mustafa Kemal. Bir sen bileceksin, bir de Süreyya bilecek. Süreyya dedi, Süreyya Yiğit. Öteki taraftan baktığımızda şunu da vurgulayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün çevresindeki insanların bir kısmı gerçekten de Anadolu'da bir milli mücadele başlatmanın gerekliliğine inanmışlar. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün daha İstanbul'dayken bazı temasları var. Ve Osmanlı Harbiye Nezaretinde Mustafa Kemal'in bir şeyler yapacağına, Anadolu'da bir milli direniş başlatacağına inanan insanlar var. Yani bir anlamda bunu böyle de görmek gerekiyor. Yani evet, Mustafa Kemal Atatürk bir ferdi mücahit gibi görünebilir. Ama öyle de olsa sözü son derece önemli, son derece dinlenebilen ve bir şey söylediği zaman da onun sözlerinin yerine getirilmesinin bir görev olduğuna inanan bir kitle var ordu yapısında. Yani onu da görmek gerekiyor.
Mustafa Kemal bunu hissettirmiş mi? Samsun'da kendisini bekleyenlerin bir kısmına daha önceden.
Hayır, onu şöyle anlatalım. Aslında hissettirdiği taraflar var ama onlar ne kadar hissedebildi o ayrı. Onu da geçen hafta vurgulamıştım. Bakın Mondros Mütarekesi, şimdi şunu bir kere görelim. Osmanlı hükümeti niçin gönderiyor Mustafa Kemal'i? Çok net. Mondros bırakışmasının hükümleri uygulansın. Ve dolayısıyla bu hükümlerin uygulanıp uygulanmadığını o da denetlesin ve aksayan bir takım taraflar varsa bunlar ortadan kaldırılsın, bunlar düzelsin diye gönderiliyor.
Düzelt.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığında daha ilk temasları bölgede ne kadar Kuvayi Milliye grubu var. Bölgede ne kadar Pontus çetesi var. Bölgede ne kadar müdafaa hukuk grubu var ve bunlarla nasıl temasa geçilebilir? Ve ardından da orduda depolarda toplanmış olan silahların bir kısmını Kuvayi Milliye güçlerine dağıttırır ki bu Mondros Mütarekesi'nin bırakışmasının hükümlerine aykırıdır.
Aykırı tabii.
Zaten bu haberler İstanbul'a gitmeye başladığı andan itibaren tabii Mustafa Kemal bunu yapıyor ama bir taraftan da tabii ki birileri bu haberleri İstanbul'a, saraya ve hükümete iletiyorlar. Ve o zaman İstanbul büyük bir telaşa kapılmıştır. Bu adam ne yapmak istiyor? Bakın şimdi Mayıs ayında Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. Mayıs'ın ortaları geçmiş. 19 Mayıs 1919.
Nisan, Mayıs, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Daha 4 ay olmadan 4 ay sonra Mustafa Kemal Atatürk görevden alınacaktır. Ve o da sadece görevden alınmakla kalmayacak, aynı zamanda askerlik mesleğinden de istifa edecektir Erzurum Kongresi günlerinde. Şimdi bu 4 ay içinde ne olduğu çok önemli. İşte bu 4 ay içerisinde sürekli olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün o bölgede yaptıkları saraya birileri tarafından rapor edildiği için saray bu adam, yani Mustafa Kemal Atatürk, emirlere aykırı, emirlerin hilafına hareket ediyor. Yani emirlere aykırı bir şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla böyle giderse bizim İngilizlerle başımızı daha da derde sokacak. O nedenle Mustafa Kemal Atatürk'e bir süre sonra telgraflar gitmeye başlayacaktır. Tebdili hava al gel. Yani artık hastalandığını ileri sür, istirahatın olduğunu söyle ve kalk gel, İstanbul'a gel. Devamlı surette İstanbul'a çağrılacaktır. Ve bir süre sonra zaten Vahdettin'in sarayda bu adam komünizmi getirecek, komünizmi diye, Bolşevizmi diye sarayda dolaştığını biliyoruz biz. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Mustafa Kemal Atatürk kısa bir süre sonra, Samsun'a çıktıktan kısa bir süre sonra artık onu defterden saray silmiştir. Onun yapacaklarını muallak görmektedir. Ama Anadolu'da öylesine tavında olan bir yapı vardır ki o yapıyı iyi anlamak, iyi analiz etmek gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk onu görmüştür. Çünkü daha Mustafa Kemal Atatürk teşebbüslerine başlamadan önce sadece Anadolu'da değil, Doğu Trakya'da dahil olmak üzere ülkenin dört bir tarafında artık saraydan ve halifeden bir fayda gelmeyeceğini, özellikle İzmir'in kanlı şekilde işgali buna zemin hazırlamış. Dolayısıyla bir fayda gelmeyecek. Dolayısıyla ne yapılacaksa biz yapacağız. Tek bir çare var, ulusal güçlere destek vermek, yani Kuvayi Milliye'ye ve böylece ulusun kurtuluşu için çalışmak düşüncesi Anadolu'da yerleşmişti.
Şimdi biraz enteresan değil mi? Bugünkü teknolojinin tesisinin bile olmadığı bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Ve Mustafa Kemal'in aslında ne yapmak istediği Edirne'den Kars'a kadar aşağı yukarı bazı kesimler tarafından biliniyor. Bu nasıl tesis edilmiş? Dudaktan kulağa mı? Başka şeyler mi var? Bu heyecan nasıl yayılmış?
Şimdi aslında onu yani bu söylemi ihtiyatlı karşılamak gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün ne yapmak istediği aslında tam olarak bilinmiyor. Bilinen bir şey var, o da şu. Mustafa, yani önemli bir kesim diyelim buna inanıyor. Yani entelektüel dünyada, işte aynı zamanda sivil asker bürokrasi arasında önemli bir kesim Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkenin kurtuluşu için bir şeyler yapacağına inanmış. Yani bu konuda bir konsensüs oluşmuş.
Ama ne yapacağı bilinmiyor.
Ama bu nasıl olacak? Nasıl gerçekleşecek? Hangi süreçlerden geçilecek? Yani o günün gözlüğüyle bakıldığı zaman bir şeyler görmek mümkün değil. Ama biz aradan zaman geçtikten sonra tabii ki arada tabii ciddi ciddi bir kesim ama şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ciddi bir kesim tarafından takip ediliyor yani.
Aradan epey zaman geçtikten sonra olanlarla o zaman söylenen ve yapılanlara baktığımız zaman tabii olanlarla bir karşılaştırma yapma olanağına sahip oluyoruz yıllar sonra.
Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün ne yapmak istediğine ilişkin kimi fikirlere bugün sahibiz. Ama o zamanki insanların bunu bizim gibi düşündüğünü söylemek mümkün değil. Neden böyle? Çünkü olaylar bitmiş, olmuş bitmiş, iş belli bir noktaya gelmiş ve biz belli bir noktaya geldikten sonra daha Mustafa Kemal'in 1919'da söylediklerine bakarak yahu evet gerçekten de Mustafa Kemal Cumhuriyet'e gitmenin yollarını oluşturuyormuş diyebiliyoruz. Çünkü gelişmenin bu yolda olduğu artık test edilmiş tarih önünde ve sonuçlanmış, gerçekliği ortaya çıkmış. Şimdi bakın, daha önce geçen hafta da belirtmiştim zannediyorum. Erzurum Kongresi'ni, özür dilerim, İstanbul'un işgalini protesto etmek amacıyla saraya göndermiş olduğu bir telgrafta milletin Türklük duygusunu ve hakimiyet esasını hedef aldığından söz ediyor. Mehmet Bey, düşünebiliyor musunuz? Ne demek milletin Türklük duygusunu ve hakimiyet esasını hedef aldığını söylemek? Bugün bile yani Türklük kavramı deyince insanlar ne taraflara çekebiliyorlar, değil mi? O dönemki koşulları düşünün.
Evet, hem de nasıl?
Çünkü o dönemde Osmanlı Devleti kendisinin bir Türk devleti olduğunu işte göğsünü gere gere söyleyemiyor. Yani Osmanlı Devleti her şeyden önce bir imparatorluk, yani değişik etnik kökende ve kültürel kökende bir takım kesimleri, halkları diyelim ya da grupları bir araya getirmiş. Bundan bir imparatorluk tesis etmiş ve dolayısıyla Ottoman Empire, yani Osmanlı İmparatorluğu imparatorluk yapısı üzerine kurulmuş. Bu yapıda bir kesimi öne atmak, Türklük duygusundan söz etmek elbette başka duyguları reddetmek anlamına geleceğinden elbette bunu o sistemin, o yapının kabul etmesi mümkün değil. Ama Mustafa Kemal Atatürk orada Türklük duygusunu egemen kılmaktan söz ediyor.
Mümkün değil.
Ve bir de işin bir çok önemli bir yanı var. Hakimiyet esasını, Türklük duygusunu ve hakimiyet esasını tesis etmekten, onu gerçekleştirmekten söz ediyor ki hakimiyet esası ne demek? Bakın, hakimiyet kavramını biraz açmak isterim. Bir devletin olabilmesi için, yani bir devlet dediğimiz yapıda